Bundan sonra ona, 'Pinokyo Süleyman' diyeceğiz. C H P Gençlik Kolları Genel Başkanı Gençosman Killik, "Ey fotoroman Süleyman! Milyonlarca yürek şehidin acısını yaşarken, hiç mi utanmadın böyle bir kumpas kurmaya?" ifadelerini kullandı. C H P Gençlik Kolları Genel Başkanı Gençosman Killik, seksen bir ilden gelen C H P Gençlik Kolları üyesi altı yüz genç kişiyle birlikte C H P Genel Merkezi'nde açıklama yaptı. İçişleri Bakanı'nın kamuoyu önünde açıkça suç işlediğini, iftiralarıyla halkı kin ve düşmanlığa tahrik ettiğini ifade eden C H P Gençlik Kolları Genel Başkanı Gençosman Killik, İçişleri Bakanı'na bir lakap da biz takıyoruz. Kendisine C H P'ye attığı iftiradan dolayı bundan sonra 'Pinokyo Süleyman' diyeceğiz, açıklamalarında bulundu. Bakan Soylu açıkça suç işlemiştir. C H P Gençlik Kolları Genel Başkanı Gençosman Killik, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkındaki açıklamaları şu şekilde. Geçtiğimiz hafta Mersin'deki polis evine gerçekleştirilen terör saldırısıyla Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenler, acıyı paylaşmak yerine, cenazemizi hiçe sayarak kutsal şehit tabutunu siyasete malzeme etmiş, buradan nasıl bir karalama operasyonu düzenleniriz, nasıl bir kazanım elde ederiz, derdine düşmüştür. Ey fotoroman Süleyman! Sende vicdan var mı? Milyonlarca yürek şehidin acısını yaşarken, hiç mi utanmadın böyle bir kumpas kurmaya? O an nasıl aklınıza böyle aşağılık bir planı işletmek nasıl geldi? İçişleri Bakanı, bizzat AK Parti hükümeti tarafından serbest bırakılmış, dördüncü yargı paketi ile cezaevinden tahliye edilmiş bir P K K'lının, saldırıyı düzenlediğini iddia etti. Gazeteci görünümlü tetikçiler ve troll ordularıyla kurduğu kumpasın gerçek yüzü çok kısa sürede ortaya çıktı. Ülkemizin genel asayişini ve güvenliğini sağlamakla görevli olan İçişleri Bakanı kamu önünde açıkça suç işledi ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik etti. Beceriksiz bir yalancı. Biz fotoroman Süleyman'ın suçlarla yan yana gelmesine, suç işlemesine alışığız. Çünkü, uyuşturucu kaçakçılarından, siber suçlulara, çete liderlerinden kadın katillerine kadar kendisinin geniş bir fotoğraf albümü var, suçlularla fotoğrafları albüm olmuş İçişleri Bakanı'na takılmış en güzel lakap fotoroman Süleyman'dır. Ancak kendisine yeni bir lakap takacağız. Bundan sonra onun adı, Pinokyo Süleyman. Hepimizin çocukluğundan da hatırlayacağı gibi Pinokyo da aynı Süleyman Soylu gibi beceriksiz bir yalancıdır. Yalan söylediğinin ortaya çıkması üzerine burnu uzamaktadır. Pinokyo Süleyman, Kumpasçı Süleyman. Şunu iyi bil. Biz senin kumpaslarına boyun eğmeyeceğiz. Çok sevdiğimiz ülkemizi senin gibilerin elinden kurtaracağız. İşini yapmak yerine kumpas kuran senin gibiler, önümüzdeki ilk seçimde tarihin tozlu raflarına kaldırılacak. Ama sana bir sürprizimiz daha var. O seçimler gelene kadar da Türkiye'nin her yerinde senin için hazırladığımız bu fotoroman albümü dağıtacağız. Bu fotoroman albümde, yan yana geldiğin bütün suçlularla fotoğrafların var, bu fotoğrafları tüm Türkiye'de halkımızın gözleri önüne sereceğiz ve meydanlarda senin fotoroman albümünü dağıtacağız. İçinde bir nebze insanlık onuru kaldıysa bir taksiciyi bahane ederek attığın bu iftiradan dolayı pişman olduğunu söyle.
Derhal C H P'den ve kamuoyundan özür dile. Bu millete yapacağın en büyük iyilik o bulunduğun görevden istifa etmektir.